Her cenazenin namazını kılmayın kardeşler. Sizi buradan uyarıyorum. Hele ateistleşen ve deistleşen ülkemizde önünüze gelen her cenazenin namazını kılmayın. İkindi namazından çıkıyorsunuz. Orada bakıyorsun cenaze var. Aa dur bir sevap kazanayım diyorsun. Cenazeye gidiyorsun. Ben de bir namaz kılayım diyorsun. Hadislerde çok müjde var. Evet, çok sevap var. Ama Müslümanın cenaze namazını kılarsan sevap var. Adam ateistim diyor, deistim diyor. Adamın cenaze namazını kılıyorlar. Ya niye bu adamlara saygı duymuyorsunuz siz? Ölmeden önce adam video çekmiş şarapla. Son şarabımı içiyorum, az sonra kendimi asacağım diyor. Ateist. Meşhur bir çocuk. Videosunu bile yaptım. Şarap içiyor. Az sonra kendimi öldüreceğim diyor. Ben bu dünyadan zevk alamıyorum diyor. Bir kalbimde bir mutluluk yok. Öldüreceğim kendimi diyor. Lütfen diyor beni yakın. Adamın videosu var ya. Beni yakın diyor adam. Ben inanmıyorum ahirete, cennete, cehenneme, Allah'ın var olduğunu inanmıyorum diyor. Bu adamı ne yaptılar biliyor musunuz? Cenaze namazı yaptılar bu adama. İmam dedi ki Allah bunu peygamberimizin komşusu yapsın. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Mahalle baskısıyla anası babası korkuyor. Mahalle baskısı ayıptır şimdi yakmayalım bedenini. Bizim ailemizde böyle bir şey görülmemiş diyorlar. Adamı alıyorlar zorla. Zorla ya. Zorla Müslüman yapacaklar ya. <laughs> Adam ölmüş zorla Müslüman yapacaklar. Ya hayattayken, tercih hayattayken yapılır. Bu adamın tercihi ben inanmıyorum. Özgürlük yok mu? Özgürlük var. Küfür ediyor. Gece gündüz Allah'a peygamberine küfür etti bu adam. Ve gittiler bu adamın cenaze namazını kıldılar. Orada camiden çıkan saf hacı amcalar da gittiler Allah günahlarını affetsin. Cennette peygamberimizin komşusu olsun diye dua ettiler. Bilmediğin cenazeye gidilir mi? Bu adamı biliyor musun? Ateist midir, komünist midir, faşist midir? Komünist kardeşim alınmasın. Bu adam nedir biliyor musun ya? Önce bir bak. İslam'a küfrediyor adam. Cami imamı bana mesaj yapmış, yazmış. Hocam diyor bir komünist cemaatim var diyor. Beş vakit namaz arkamdadır. Ama diyor şeriata küfrediyor. Benim yanımda şeriata açıktan küfrediyor diyor. Şeriatın bilmem nesini bilmem ne yapayım diye küfrediyor diyor. Şimdi bu adam benim önüme yarın öbür gün gelecek. Ben ne yapacağım diyor. Sen son nefesinde şehadet getirebilir mi getiremez mi? Getirdi mi getirmedi mi? Sen onu soracaksın. Son nefesinde şehadet getirdiyse namazını kılabilirsin. Yakınlarına sor. Günahı onu bağlar. Çünkü insan şehadet getirdiği her an tekrar İslam'a geri döner. Beş vakit namaz kılmıyor mu bu adam? Kılıyor. Peki beş vakit namazda her oturuşta biz bir dua okumuyoruz mu? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Biz bu duayı beş vakit namazda okuyoruz. Kafir edici bir söz söylemiş olsan bile namazda o ettehiyyatü okuduğun anda sen tekrar İslam'a geri dönüyorsun.
Bilerek ya da bilmeyerek fark etmez. Bu Allah'ın biz kullarına vermiş olduğu çok büyük bir nimettir. Dolayısıyla sen bu adama kafir gözüyle bakmayacaksın. Ama öbür adamın niye kılınmaz diyorum ben? Adam açık açık video koydu ya. Video. Ben inkar ediyorum ve ölmek istediğim, yani yok edilmek istediğim sistemi de ben belirliyorum. Beni yakın diyor. Ve gidiyorsun adamı zorla Müslüman yapıyorsun. Allahü Teala bu bizim millete hidayet nasip etsin. Amin. Amin kardeşler. Amin.